Fiat Yön Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün sizlerle farklı bir deneyim konuşuyor olacağız. Ee, otomobilinizle ilişkinizi değiştiren Fiat Yol Arkadaşım Connect'ten alınan bir hizmetin deneyimlenmesiyle alakalı bir müşterimiz yanımızda şu an. Erdinç Bey birkaç gün önce bir kaza geçirdi ve Fiat Yol Arkadaşım'dan inanılmaz derecede e, bir destek aldığını bize dile getirdi ve bizlerle bu deneyimini paylaşmak istediğini belirtti. Erdinç Bey, birkaç gün önce bir kaza yaşadığınızı söylediniz ve Fiat Yol Arkadaşım vardı aracınızda. Bize bu deneyiminizden biraz bahseder misiniz?
Ya e, şöyle, ben bunu taktırırken e, açıkçası bu kadar önemli bir şey olacağını düşünmedim.
Hı hı.
Yani sadece işte uzaktan aracı açayım kapatayım düşüncesi vardı bende. Yani bunun e, beni bu kadar yani konforlu hale getireceğini hiç aklımın ucundan bile geçmedi. Sadece ben alayım işte aracı ben uzaktan e, açayım kapatayım, işte anahtarı bir yerde unutursam e, araca ulaşımım kolay olsun. İşte aracımın lastik basınçlarını falan kontrol edeyim hesabım vardı. Ama ben bunu kullandıkça daha da fazla e, sevdim.
Biraz daha aslında kısıtlı olabildiğini düşündünüz.
Evet, evet. Ben kullandıkça daha, daha da çok sevdim. Çünkü araçla alakalı her şeyi bana veriyor. Ee, onun haricinde trafik kurallarına tam anlamıyla uymanızı sağlıyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, sizin hızınızı e, puanlıyor. E, işte vites geçişlerinizi puanlıyor. Fren yapmanızı puanlıyor. Aracı e, işte ilk kalkışınızı puanlıyor. İşte bu puanlardan sonra size işte yakıt tasarrufunuz için gerekli olan bütün e, her şeyin nasıl olması gerektiğini söylüyor. Yani mesela diyor ki kalkışınızda daha yüksek puan alırsanız yakıt tasarrufunuz daha düşük olur. Yani sizin için her şeyi düşünüyor. Ee, Benim de zaten ortalama hemen üç dört gün önce yaptığım kazada da yani ben hayatımda ilk defa e, kaza geçirdim. Bu kaza esnasında şöyle söyleyeyim, e, çok heyecanlandım. Yani bir de e, hava yastığı açılıp yüzüme vurunca e, burnum kanadı.
Airbag'ler patladı.
Bu esnada ben zaten kanı görünce daha da fazla bir yani kendimi kay- panik oldum.
Panik oldunuz.
Kay- hani kaybetmedim ama panik oldum. Ne yapacağımı bilemedim. İşte aracın kaskosunun nasıl işleyeceğini, sigortasının nasıl işleyeceğini, aracın oradan nasıl kalkacağını. Yani e, hiçbir şey yoktu aklımda. Her şey silindi diyebilirim. Ama Fiat Yol Yardım beni anında aradı. E, ve her şeyin koordine edildiğini, her şeyin e, bu paket içerisinde sunulduğunu, işte ambulansın e, bana yönlendirildiğini, araç çekicinin bana yönlendirildiğini, yani e, güvenlik kuvvetlerine tabii tabii.
Fiat Bilgi Merkezi'nden aradılar. Onların e, sistemlerine çağrı gittiğinden dolayı, airbagleriniz aynı zamanda patladığından dolayı direkt çağrı merkezine bir e, sizin çağrınız gidiyor ve daha sonrasında hemen size ulaşım sağlanıyor.
Evet. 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 Ee, zaten lokasyonumu da bildirmişler. Lokasyonum da ellerinde var. Yani ben o panikle lokasyon bile bildiremezdim. Ben açık söyleyeyim. Hani ben ne kadar soğukkanlı bir insan olsam da o an anı yaşamak çok başka bir şey. Yani e, o anda Fiat Yol Yardımı bize bana sunduğu o hizmet zaten orada güvenlik e, kuvvetlerinin de dikkatini çekti.
Bana şunu söylemeleri zaten çok hoşuma gitti. Yani Erdinç Bey, e, biliyoruz kaza geçirdiniz, sağlığınız yerindeyse geri kalan hiçbir şeyi düşünmeyin. Bütün her şeyi biz planlıyoruz. Bütün her şey bizim kontrolümüz altında. Siz sadece sakin olun ve bizi bekleyin. E, biz sizi yönlendireceğiz dediler ve e, oradan bir beyefendi sürekli aradı beni. Artık şey dedi, hani telefonu kapatmayın, telefonunuz açık kalsın. E, bize ihtiyacınız olduğu zaman seslenin, biz size cevap veririz. Yani işte çekici gönderiyoruz, işte su gönderelim mi? E, burnum, burnum kanadı dediniz, işte kıyafet gönderelim mi? Yani e, bunun gibi ya ne diyeyim yani beni
Siz aldığınız hizmetten memnun kaldınız.
çok çok memnunum, çok memnunum. Yani aşırı derecede memnunum. Yani bunu herkese de anlatıyorum, herkese de söylüyorum. Şimdi benim mesela akrabalarımda ben bu aracı aldığımda memnun kaldım ve sıfır araç aldırmışım onlara da. Onlara da söyledim, gidin taktırın. Benim bir arkadaşıma yine aldırmıştım ben Egea. Ona da söyledim, git taktır. Yani ne olursa olsun herkese öneriyorum.
Fiat Yol Arkadaşım'ı herkese öneriyoruz.
Mutlaka herkes taktırsın. Yani emniyet kemeri kadar, aracın içerisindeki güvenlik airbagler kadar, trafik kuralları kadar bence önemli olan bir şey. Fiat Yol Arkadaşım. Herkes taktırsın. Yani ya gerçek anlamda herkes taktırsın.
Teşekkür ederiz. Görüşleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun. Sağ olun.